Balyoz davasındaki tutuklu yakınlarının sessiz çığlık toplantıları devam ediyor. Tutuklu yakınları İstanbul'da 8.sini, İzmir'de ise ikincisini gerçekleştirdi. Toplantının adresi İstanbul'da Beşiktaş Adalet Anıtı önünde, İzmir'de ise Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ydi.
Balyoz davasında tutuklu bulunan Türk subaylarının yakınları seslerini duyurmak için Beşiktaş Meydanı'nda 8. kez toplandılar. Tutuklu Amiral Cem Gürdeniz'in mektubunu eşi Rengin Gürdeniz okudu.
Mustafa Kemal'e, onun değerlerine ve ideallerine olan sarsılmaz bağlarım, balyoz zorbalığı karşısında çektiğim acılarla daha da büyüyor. Zorbalar bilmiyor ki insan maruz kaldığı haksızlıklar ve acılar kadar güçlenir.
Eyleme kardeşi Balyoz davasında ceza alan Profesör Tolga Yarman da katıldı.
Vücudumuzun her zerresiyle Cumhuriyetimizin çocuklarıyızdır ve Cumhuriyetimizi sonuna kadar savunacağızdır.
Eyleme sanat dünyasından da destek vardı.
Hükümet maalesef açık açık söylüyor. Ben diyor dindar ve kindar nesil yetiştireceğim. Ve rövanş alacağım diyor. Rövanş alınıyor.
Ailelerin Ankara'daki eylem noktası Sakarya Caddesi'ydi. Eylemde ağızlarını siyah bantla bantlayan aileler tutuklu yakınlarının fotoğraflarını taşıdı. Basın açıklaması yapılmayan eylemde yurttaşlara bildiri dağıtıldı. Eylemde terörle savaşan komutanlar hapiste. Tutsak olan Silivri değil Türkiye. Ergenekon balyoz yalanı ne kadar sürecek dövizleri taşındı. Ailelerin İzmir'deki buluşma noktası ise Kıbrıs Şehitleri Caddesi oldu. İzmir'deki toplantıda Hava Harp Akademileri eski komutanı Hava Pilot Tümgeneral Ayhan Gümüş'ün kızı Pelin Gümüş, babasının Hadımköy'den gönderdiği mektubu okudu.
Ve aziz milletimiz. İnsanlık onurumuz, özgürlüğümüz, analık, babalık, kocalık haklarımız bizden çalınmak isteniyor. Buna razı mısınız?
İzmirli yurttaşlar da platform üyelerini yalnız bırakmadı.
Hükümete şöyle seslenmek istiyorum. Onların Allah'ının olduğuna inanmıyorum. Bizim Allah'ımız ve dinimiz olduğuna inanıyorum. Ve bu zulmün de gereksiz ve yanlış olduğunu düşünüyorum.
Ne yaptı ki bu adamlar? Öğrenmek istiyoruz.